Evet, müzakere devam ediyor. Profesör Doktor Beril Dedeoğlu ve Kurtuluş Tayiz'le birlikteyiz. Kurtuluş Tayiz de, e, bitirmişti. E, Beril Hoca e, araya girmeye çalışıyordu. Yani bunun e, be, belki şöyle bir durum e, oluşuyor. E, Kurtuluş'un anlattıklarından e, bir reklam arası uzun olunca hani hatırlatmakta fayda var. Ortada bir tabii ki bir, bir mühendislik çalışması olduğu, bir siyasete müdahale söz konusu olduğu, bir hukuk aramak, adalet aramak, hak aramaktan öteye başka bir e, amaç, e, ülkü hesapları yapılıyor. Dolayısıyla bu son on yedi Aralık operasyonunu ve onun devamındaki operasyonları bu şekilde okuyoruz ve son e, ortaya çıkan telefon dinleme skandalı da bunun belki de öne, önemli bir mihenk taşı diyebilir miyiz buna? Mesela bu telefon dinleme
Ya şu, şuradan alalım bence. Ya bugün başlamadı bu. Yani çok iyi işte AK Parti hükümeti on bir yıllık iktidarda son yedi yıllık, yani iki bin yediden sonra önemli siyasi davalar başladı. Ondan sonra işte biz şuna tanık olduk. İşte ana muhalefet partisinin başındaki Deniz Baykal'a bir kaset komplosuyla gitti. İşte seçime iki gün kala M H P'nin işte onlarca adayıyla ilgili kasetler piyasaya sürüldü.
ekarte edildi.
Ya bu kaset dinleme kayıtları peşi sıra devam etti. Ee, işte İmralı'da Abdullah Öcalan'ın kaseti çıktı. Ya kaseti çıkmayan kalmadı. İşte ya bu dinleme kaydı olabilir, yasa dışı şekilde kaydedilmiş de olabilir, ortam dinlemesi de olabilir. Yani işte ne bileyim yasal açılmış bir soruşturma içerisinde elde edilmiş bir tape de olabilir. Fark etmiyor. Şunu gözlüyoruz. Sistemli bir dinleme var. Ve sistemli olarak siyasete bir müdahale var. Bu yedi sekiz yıldır bu ülkede e, işletilen bir yöntem.
Evet, bir, biraz da yerleşmiş artık kurumsallaşmış.
Bugün bugün zirve yapmış durumda. Ama yani siyaseti ve toplumu biz işte eski asker vesayet rejiminden kurtaralım, demokratik bir ülkeye dönüştürelim, bir hukuk devleti olsun e, derken döndüğümüz kaos içerisinde bir siyasi rejime doğru gidiyoruz. Yani muhaberat işte devletine döndük deniyor ama muhaberat devletine çoktan dönmüşüz biz. Yani bu gerçeği görmek gerekiyor. Ya bugün sadece işte AK Parti ile ilgili bir sorun değil bu. Ee, ne bileyim Kürt Hareketi ile ilgili bir sorun da değildir.
Hepimizin, hepimizin sorunu ayrıca.
C H P ile ilgili bir sorun değil. M H P ile ilgili hepimizi kapsayan bir sorun bu.
Hepimizi kapsayan bir sorun.
Ve bu şöyle bir sorun şurada. Bunu yapanlar ya bunun arkasındaki akıl ya da bütün bu olayların arkasındaki gizli özne En şey durumda, rafine durumda, kendisini en korunaklı duruma almış durumda ve burada e, siyaset içerisinde muhalefet partisi, iktidar partisi, diğer işte parti, siyasi partiler birbirlerine o kadar e, feci şekilde kavga ediyorlar ki yani olan işte demokratik e, bir hukuk devletine gidecek yolda bence ciddi bir soruna dönüşüyor. Yani bunu gerçekleştiremiyoruz.
Evet. Burada siyaset aslında hani Kurtuluş'un dediği e, herkes kavga ediyor. Kavga edenlerin hepsi siyaset. Siyaset kendi kendini törpülüyor veya öğütüyor ama e, vesa bunu amaçlayan, vesayeti amaçlayan kişi kenarda bekliyor.
Şimdi şöyle bak, ben bakıyorum, e, Türkiye meselelerinin e, tümünü çözerek ilerleyen bir ülke değil. Yani bir, bir sorun tespit ettiği zaman onu bal kesip cerahati, sonra o yaranın tedavi olmasını beklemeden tekrar bir başka yeri kesme eğilimine giren bir ülke. Yani tarihimizde de hep böyle geçmişti. Fakat son dönemde çok hızlı adımlar atılırken sürekli bir e, eski yapıyı çözme siyaseti uygulandı. Çözdüğünüz her yapının e, çözmek daha kolay hale de geldi. Yani öndeki engeller tek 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 devrildikten sonra bir yapının unsurlarını çözmek, e, herkesin de desteğini alarak, yani kabul etmek lazım ki iki kişiden birinin desteğini alarak eski yapının e, parçalara ayrılması sağlandı.
Hı hı hı.
Fakat bu parçalardan yeniden bir yapı oluşturulması sırasında çok büyük sancılar ortaya çıktı. Bugün geldiğimiz nokta aslında o sancıların biraz ifadesi ve benim kanaatimce istihbarat, dinleme, insanları takip etme, onlar hakkında yargılar oluşturma, bunu siyaseten yapılandırma fonksiyonunu Türkiye'de hiçbir zaman tek bir kanal yapmadı. Burada e, biz sanki tek yer bu işi yapıyormuşçasına baktığımızda hataya düşebiliriz. Ya ben en azından öyle bakmıyorum. Birden çok takip mekanizması olduğu kanaatindeyim. Çünkü birden çok ol, olduğu takdirde bunu denetleme, kontrol altına almak e, ya da o kanalları yönlendirme imkanı karar alıcılar açısından iyice içinden çıkılmaz hale gelir. Bugün bu içinde bulunduğumuz durum birden çok kanal olduğunu bana söylüyor. Yani herkes herkesi dinliyor. Bazıları daha çok takip ediyor. Ve gerçekten de bu her zamanki gibi bir siyasi e, yönlendirme e, olarak öngörülüyor. Ben e, şu andaki siyasi yapının tamamen ortadan kalkması yönünde kullanıldığı kanaatinde değilim. Tam tersine bence daha zor olanı yönlendirmek için yapılıyor. Yani bir e, baskı oluşturarak hükümetin hata yapmasını e, ya da bu yöne giderken bu yöne gitmesini sağlama yönelik bir baskı olarak görüyorum. Sanıyorum e,
Yani hükümette bir pazarlık mı yapmak istiyor?
hata yaptı. Evet, aslında bu o demek büyük ölçüde. Yani şuraya gidiyorsan hayır oraya gitmeyeceksin, biraz bu tarafa döneceksin demek. E, ya da işte bir pazarlık alanı yaratmaya yönelik bir baskı oluşturmak için yapılan bir şey. Yoksa hükümeti devirme amaçlı olduğu kanaatini taşımıyorum. Nedenini de söyleyeyim. E, bu e, işlere kalkışanlar, yani bence birden fazladır. E, Türkiye'de bunun nasıl algılandığını çok iyi biliyorlar. Çünkü aslında bu aynı zamanda da bir algı, algılar savaşı.
Hı hı hı.
Ben burada katılıyorum. Toplum diyor ki, benim de yani yakın çevremde ya da benim de hissettiğim, yani yolsuzluk falan yapılmış olabilir. Çok büyük inşaatlar yapıldı, bilmem neler yapıldı.
Evet.
Yani Türkiye o belediye geçmişlerini falan hatırlıyor herkes. Ee, evet yapılmış olabilir. Üstüne gidilse iyi olur. Neyse suçlu çıksın ortaya. Bu bir yanda. Ama öte taraftan yarın sabah kalktığımda nasıl bir Türkiye'ye kalkmak istiyorum diye soruyor.
Hı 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 hı.
Yani beni yarın işte refah, kendi e, yaşam biçimimi iyi kötü koruyabileceğim, Türkiye'nin çoğunluğundan bahsediyorum.
Hı hı.
Ee, geçtiğimiz o evreyi yeniden bana yaşatabilecek alternatifler ne diye bakıyor. Yani ben yarın kalkacağım, nereye oy kullanacağım diyor.
Hı hı.
Elindeki seçeneklere bakıyor. İlla AK Parti'yi onaylayıp onaylamaması çok önemli değil. Diğer seçeneklerle insanlar bunu karşılaştırıyor ve sonuç itibariyle bugün yaşananların kendi oy davranışlarını çok fazla etkileyici sonuçları olmadığı kanaatini taşıyorum. Yani bu e, yolsuzlukların falan, tabii ki insanlar bunlar aralarında tartışıyor, konuşuyor. Belki kemikleşen bir kesim vardır bunun karşısında.
Hı hı.
O da ayrı. Ama az önce söylediğim gibi temel oy davranışlarının çok etkileyici bir e, sonuç çıkardığı kanaatinde değilim. Burada tamamen katılıyorum. Burada beklenti, e, benim anladığım kadarıyla Türkiye'deki genel beklenti çok uzun zamandır bu TESEV'in falan da çalışmaları var. Yargının hiçbir ayağına insanlar güvenmiyorlar. Yani bir boşanma için bile mahkemeye gitseniz başınıza ne geleceğini tahmin edememe hali var. Yargıya olan güvensizliğin aynı zamanda güvenlik güçlerine olan karşı bir güvensizlikle de pekiştiğini söylemek lazım. Bu ordu olur, polis olur, MİT olur, her neyse. Bu, bu, bu zihnimizde olan bir şey. Ve bugün sanıyorum o güvensizliğin pekiştirilmesi yönünde bir algı dizaynı söz konusu. Zaten nüvede var bu güvensizlik. Bir de bunun üstüne katmerlisi geliyor. O zaman çıkış ne? Yani bireyler açısından söylüyorum. Çıkış en sivil siyaset. Yani aslında bütün en sivil siyaset.
Yani siyaset yine de.
Yani tüm bunların, tüm bunların dışından hareket eden oyuncu.
Tabii ki si- sivil siyaset ama.
Yani kendisi de dinlenen, kendisi de mağdur olmuş olan. Dolayısıyla burada yani seçimler öncesinde e, AK Parti'nin uyguladığı yöntem aslında tam da kendisinin de bunun dışında kaldığını ima ederek O, o milletin bıkmış olduğu, yani güvensizliğinden sıyrılan bir ekip görüntüsü vermesi, ben oylarında e, negatif bir etki yaratmadığını, tam tersine pozitif etki yarattığını düşünüyorum.
Evet.
Sanıyorum anlatabildim e, o güvensizliğin dışında kalmayı.
Evet. Ve, ve şöyle bir durum var. E, e, Kurtuluş da anlattı onu. Bizim yani bizim siyasal geleneğimiz vesayet üzerine kurulmuş. Yani bunu uzun bir süre T S K, askerlik, güvenlik bürokrasisi üzerinde bir vesayet altında kurulmuş.
Maalesef.
Cumhuriyet projesi de biraz da öyle bir şey. Ama evet, e, böyle bir şey.
Tamamen öyle bir şey.
Dolayısıyla son on yılda bunu kırmaya yönelik çok ciddi bir hamle yapıldı. İlk defa e, askerin vesayeti kırıldı. Ama buradan şöyle bir algı oluştu ya da yanılgı oluştu bütün hepimizde ya da bir toplumun birçok kesiminde. Bu kırılan vesayetten sonra daha demokratik, daha şeffaf, daha hesap verebilir bir devlet organizasyonu ile karşı karşıya kalacağımız zanı oluştu.
Aynen öyle.
Ama bunun pek de öyle olmadığını şimdilerde görüyoruz. Çünkü ortadan e, yok edilen vesayetin kişilerin yerinin değiştiği, onun yerine bir başkasının geldiği. Ne anlıyoruz? Tamam, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir siyaset üzerinde vesayet tehdidi şu anda en azından görmüyoruz ya da hissetmiyoruz. Ama bir şeyi hissediyoruz biz. Çok ciddi siyaset tehdit altında. Nerede? İşte yargı üzerinden e, orada yargının kaplamış olduğu siyaset üzerindeki etkisi hala devam ediyor. Ve bu devam ettiği sürece de işte e, siyasi partileri ya da siyaseti tehdit edip tamamen e, abluk altına alabiliyor. Yani son olay böyle bir şey.
Şu an ya hepimiz hissediyoruz. Yani e, işte elimize kalemi alıp bir e, yazı yazmaya çalıştığımızda böyle ilk sıkıntıyı şurada hissediyorum. Siyaset kuşatma altında. Yani aslında Türkiye'de bin dokuz yüz e, işte Cumhuriyet'in e, çok partili döneme geçişle birlikte şu kavga var. Yani bu ülkeyi, bu devleti kim yönetecek? Bürokratlar mı? Cumhuriyeti kuran, işte ne bileyim emeği olan ama seçilmemiş işte askeri, sivil bürokrasi mi? Yoksa bütün dünyada olduğu gibi işte millet mi? Yani seçim sandığından çıkan insanlar mı yönetecek? Türkiye'de çok partili hayata geçişten beri bu kavga yaşanıyor. Ve burada e, milli irade dediğimiz e, olaydan hoşnut olmayan, devletin asli sahibi gibi kendisini gören ciddi bir bürokrasi var, ciddi bir elit var. Yani bunun geçmişi bilemiyorum, ta Osmanlı bürokrasisine kadar uzatabilir miyiz? Fakat e, böyle bir, böyle evet böyle uzun bir geçmişi var.
İttihat Terakki ile bağlantı kurabiliriz o anlamda.
Ve biz askeri vesayeti atlattık derken bana durum daha feci gözüküyor yani bugün. Yani bugün siyaset üzerindeki e, demokrasi dışı e, müdahalenin, e, baskının, kuşatmanın <laughs> vesayet döneminden daha fazla olduğu şey yapıyor. Ben işte e, Vesayet rejimi ilgili siyaset, işte askerler arasında yaşanan sorunlar esnasında e, Cumhurbaşkanlığının, Başbakanın kriptolu telefonlarının dinlendiği gibi bir olaya şahit olmadım. Duymadım böyle bir ciddi bir vaka. Yani bugün e, Başbakan, Cumhurbaşkanı ya da Başbakan, Genelkurmay Başkanı kendi arasında ya da Başbakan işte MİT Müsteşarı e, kendi özel hattıyla ya da kriptolu telefonuyla görüşemiyor, takip altında.
Ama ben e, Turgut Özal'ın da dinlenmiş olabileceğini düşünüyorum.
Katılıyorum.
Mutlaka.
Burada önemli olan bugün bunların <clears throat> açığa çıkabiliyor olmasıdır. Ben bunu son derece önemsiyorum.
Önemsiyorsunuz ama bugün de mesela Enerji Bakanı <clears throat> şöyle bir açıklama yaptı. Diyor ki arkadaşlar diyor, muhabirlerle, gazetecilerle sohbet ederken ben gerekirse başbakanlarla konuşuyorum, pazarlık ediyorum, e, bakanlarla konuşuyorum. Yani enerji konusuyla ilgili diğer ülkelerin bakanları, başbakanlarıyla telefonumla konuşuyorum.
Gayet tabii.
Şimdi ben anlıyorum ki diyor, bütün bunların hepsini dinlemişler.
Müzakere demek budur. Evet.
Şimdi bu insanın hani Taksim Meydanı'nda çırılçıplak kendini hissetmesi gibi bir duygu bu.
Maalesef yani. Çok haklısınız.
Yani bu korkunç bir şey, travmatik bir durum.
Gayet tabii. Yani bunu şöyle önemsiyorum. Hep dinleniyordu herhalde.
Evet.
Ama bugün açığa çıktığı için önlem alınma imkanı var. Onu kastediyorum. Dolayısıyla bunu bir aşama, yani ben pozitif yönünden bakmayı tercih ettiğim için söylüyorum. Bunun önüne geçilme e, koşullarının yeniden düşünülmesi lazım. Şöyle ki sadece dinleme meselesi değil. Türkiye'de az önce söylediğim, yıktığınız zaman yerine kuracağınız yapıyı eskisinin benzeri şekilde kurduğunuz zaman oraya işte Ahmet gider, Mehmet gelir, elinde o araçlar varsa mutlaka o araçların cazibesiyle onları kullanma hevesine kapılabilir. Bu hangi siyasi görüşten olursa olsun bunun çok büyük bir önemi yok. Yani o gücün, o mercilerin kendine özgü dinamiklerinin içinde bunlar olabilir. Bunu bir eleştiri olarak, sisteme yönelik bir eleştiri olarak getiriyorum. Dolayısıyla bunun yapı taşlarının yeniden dizayn edilmesi sağlanmadığı sürece AK Parti değil başka bir partide iktidar olsa, o da olsa bu da olsa sonucun çok farklı olmayacağı kanaatini taşıyorum. Biz şeffaf ve katılımcı yapıları oluşturamadık. Ya tam belki iş oraya gelmişti. Daha şeffaf, işte ne bileyim yerinden yönetimi olan, daha e, nasıl diyeyim e, Avrupa Birliği'nin ilkelerine daha yakın bir yeniden yapılanma süreci. İşte erkler ayrımı şudur budur falan. Belki seçim sistemi, partiler yasası, daha yığınla cebimizde valizimizde yapılması gereken şey var. Sanıyorum tam oraya doğru yaklaşırken bu bloke oldu. Şu an biz Geriye dönüp tekrar geriyi kazıyoruz aslında. Yani ileriye doğru gidecek, yapılacak işlerimiz varken o valizi kapattık, koyduk kenara.
Evet.
Tekrar kazınıyoruz. Nerede hata yaptık, nereye gidildi, nereye?
Ama biz valizin içerisindeki bütün elbiselerin kirli çamaşır olduğunu unuttuk.
Aynen öyle. Şimdi e, bu furyalardan diyeyim. Yani bir dizi farklı furya yaşanıyor ama aslında hep aynı e, şartlarda. Eğer önümüzde hemen seçimler olmasaydı belki e, hükümet de daha e, uzun vadeye yayılmış önlemler dizgisi alabilirdi. E, kişilerin yerlerinin değiştirilmesi yöntemiyle geçici palyatif bir takım önlemler alındı. Ben bunun sonuç getireceği kanaatinde değilim. Geçici çözümlerdir bunlar. Üstelik bir takım mağduriyetler ortaya çıkartır falan, yani onun da bir maliyeti var. Önemli olan kişilerin üstünden değil, yapıların üzerinden gitme zamanı. Yani artık Türkiye'nin meselesinin bu olduğu çok net anlaşılmış vaziyette. Yani kurumların, ilişkilerin yeniden masaya yatırılması lazım. Çok büyük bir talihsizlik bu anayasa meselesinin e, kadük hale gelmesi. Gerçekten çok büyük bir talihsizlik.
Evet.
Yani anayasaya çok anlam atfetmek istemiyorum. Yani anayasayı daha demokratik anayasa yapınca her şey güllük gülistanlık olmayacaktı. Fakat o bir milat olacaktı.
Bir, evet, çıpa o da olacak.
Evet, onun üstüne yasal düzenlemeler, kurumsal düzenlemeler inşa edilebilecekti. Şimdi neye elimize atsak anayasal sorun çıkıyor.
Evet.
Yamalı bohça gibi bir durum var. E, şimdi onun getirdiği karmaşıklık ortamı işte e, kırk yamalı bohça misali herkesin herkes dinlemesine izin verecek bir yapı veriyor. Dolayısıyla ben bu vesayetin de, askeri vesayetin de tümüyle geriletilip yok varsayıldığı bir matematiğin çok doğru olduğu kanaatini taşımıyorum.
Doğru olmadığını da düşünüyorsun. Şey, e, Ali Bayramoğlu söylemişti.
Yani çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Hani askerler şimdi kaybetmiş gibi gözüküyor ama askerler geri çekilip izliyorlar şimdi olup biteni. E, bir gün e, yeniden harekete geçebilirler diyor.
Yani geçerler mi geçmezler mi onu bilmiyorum.
Bilemiyoruz.
Yani harekete geçmekten kasıt bir yeniden bir yirmi sekiz Şubat türü bir şeyin olması gerekmeyebilir. Fakat ben tümüyle, yani şu an bir cephe kaybedilmiş olabilir. Fakat tümüyle yok varsayılan bu karmaşa ortamında hiç etkisiz elemanmış gibi düşünülmesinin doğru olmadığını düşünüyorum.
Düşünülmesi de doğru bunun. Peki şu şunu biraz düşünelim. Şu ana kadar yani Cumhuriyet tarihinin üzerindeki vesayetin, yani görünen e, ismi ya da sistemi Kemalist ideolojiydi. E, bunun askerle ya da bir bürokrasiyle birlikteliği vardı. <clears throat> Ama şimdi son dönemdeki bu vesayetin bir Kemalist e, bürokratik bir e, sistem olduğu ya da bir ideoloji olduğunu düşünmüyoruz, değil mi?
Ah, ya vesayet, ya vesa hayat şöyle bir şey, yani bir boşluğu kaldırmaz deriz hep.
Ya da bunların bir ittifakı mı yoksa?
İşte bu asker vesayet, ya siyaseti dizayn eden aslında ağırlıklı olarak denklemin içerisinde en ağır e, taraf askerdi. Asker hem iç politikada hem dış politikada temel konuları aslında belirliyordu.
Hı hı.
E, şimdi e, askeri e, askerin etkisiyle e, e, siyaset üzerindeki kuşatma biraz sivil siyasetin adımlarıyla aşıldı. Yürütülen soruşturmaların da bunda etkisi oldu. Ama o boşluğu, yani bir derin devlet dediğimiz bir olgu var. Bugün paralel devlet olarak algılıyoruz ama yani sistemde siyaseti, iç ve dış politikayı temel konularda etkileyen, yönlendiren, belirleyen bir odak, bir çekirdek e, bence el değiştirdi. Yani merkezde bir kayma oldu sadece. Bunun merkezi askerdi ama bu sefer e, bürokrasi içerisinde, yargıda, emniyette ve onların e, onlara bağlı ya da onları yönlendiren başka bir şey, grup. E, Türkiye'nin son,
Ama bunlar farklı farklı öbekler değil. Bir yerden tabii, ta, tek, tek merkez ve tek bir yere bağlılar.
tabii ki tabii ki tek merkez, tek merkezden, tek merkezden Türkiye'nin e, bildiğimiz Ergenekon adı altında yürütülen soruşturmalarla aslında bence vesayete yeni bir format atıldı. Başarılı oldu mu? Olmadı. Çünkü burada siyasal irade de bir özne. O da etkin, faal, değiştiriyor, müdahalede bulunabiliyor. Yani etkisiz bir eleman durumunda değil. Yani çatışma şu an bu noktada. Hani şuna katılıyorum. Ee, ya dinlemelerin açığa çıkması on yedi Aralık bence siyaset için bir şans. Yani derin devletle paralel ya da paralel devletle hesaplaşmak için e, bunları sistemin dışına at, yani sistemi temizlemek için yeni demokratik, yeni bir e, hukuk devleti inşası için şart. Bu yapılandırmayı sağlayamazsak zaten yani biz işte yıllardır mücadele ettiğimiz işte batılı medeni bir ülke konumuna gelmemiz imkansız gibi görünüyor. Yarın işte asker de tekrar dönecek siyasete. O zaman başka odaklar da tekrar dönecek siyasete.
Evet.
Bu dönüşüm, yani siyasi irade bunu tamamlayamazsa bir şekilde, yani engellenerek de olur, engellenebilir. Zaten bunu şöyle söylüyorum. Yani bugün AK Parti iktidarına bir kasıt yok. Sadece bir kasıt yok. Sadece AK Parti iktidarı e, kaybetse bence çok basit bir şeydir. Başka bir iktidar koyarız yerine, olur biter. Ama sorun AK Parti ile başlayan reformların, sürecin e, tasfiye olmasıyla birlikte
Sürüp sürmeyeceği endişesi de var.
geleceğimiz, Türkiye'nin umut bağladığımız geleceğinin ortadan
Evet. Yine bir reklama gitmemiz gerekecek.
Tam ben nefes alınca bir
kalkması.
<laughs> Nefes al.
reklam arası gelir.
Reklama gidelim. Reklamdan sonra sizinle başlayalım hocam.